Tasarımcı dayı, tasarımcı dayı.
Nasılsınız? Malum gündemimiz, bütün dünyanın gündemi koronavirüsü. Oldukça sancılı bir süreçten geçiyoruz. Bunu hepimiz biliyoruz. Kendinize dikkat edin. Çok dikkat edin. Şimdi size ne göstereceğim? Fotoğrafların %600'e kadar kalitesini yükseltebileceğimiz bir yazılım vardı. Onu göstermiştim. Şimdi size video kalitesini yükselten bir yazılımdan bahsedeceğim ki bu yazılım ücretsiz olarak indirebiliyorsunuz. Fotoğrafı büyüten gigapixel yazılımını yapan aynı firma aynı şekilde video içinde bir yazılım üretmişler ve videoları da %600'e kadar büyütmemizi sağlıyor. İşte %400'e kadar büyütmemizi sağlıyor. HD'den 4K'ya, 4K'dan 8K'ya kadar kaliteyi yükseltmeye yarıyor. Ne kadar başarılı oluyor tabii, yani baktığın zaman tabii ki ortalama olarak baktığında gayet başarılı. Düşük kalitedeki videoları yüksek kaliteye çeviriyor. Gayet de sağlıklı yapıyor bunu. Yazılımın direkt internet sitesinden indiriyorsun. Daha sonra zaten sana otomatik olarak şunu bir açıyor. Diyor ki videoya diyor sağ tık yap diyor. Daha sonra gigapixel çıkacaktır diyor gördüğünüz gibi. Çıktıktan sonra oradan enlarge %400 diyor mesela. %400 yapabilirsin veya işte 4K, 8K yapabilirsin vesaire. Veya komut penceresi üzerinden işlemleri yapabiliyorsunuz manuel olarak. Mesela bir videonuz var. Hemen ona sağ tık yapıyorsunuz gördüğünüz gibi. Ve şurada zaten çıkıyor gigapixel for video diyor. Video için olanı. Buraya geliyorsunuz. Buradan bunu işte 4K'ya ya da işte 400 katı kalitede yükselt diyorsunuz. Mesela bir Türk bayrağı videosu buldum. Bu videoyu 640'a 360, yani olabilecek en düşük kalitede indiriyorum Pixabay üzerinden ve bunun kalitesini yükseltmeye çalışacağım. Topaz klasörü vardı. Normal haline bir bakalım. Gördüğünüz gibi böyle gözüküyor. Kalitenin düşük olduğu çok bariz. Sağ tık yapıyorum. Gigapixel'i seçiyorum ve buradan %400 yükselt diyorum. Bu arada iyi sistem gereksinimine göre bunu çevirme süresi de tabii ki değişiyor. Yani eğer sisteminiz güzel bir sistemse hızlı bir şekilde olabilir veya çok düşük bir sisteminiz varsa daha yavaş olacaktır. Mesela burada bile anlaşılıyor. Yani solda gördüğünüz bizim videomuz, sağda gördüğünüzde getireceği hal, bir sonraki yani bizim finalde alacağımız halin yakından, şu gördüğünüz yakından gözüken hali. Şimdi görüyorsunuz 4x zoom'da normalde bu videonun hali, yani soldaki düşeyken, yani normal haliyken sağdaki kullanıldıktan sonrası programı. Bakın ne kadar netleşiyor görüntü. Görüntüdeki objeler ne kadar netleşiyor. Bakın sağdaki gigapixel'in kullanılmış hali, soldaki normal hali. Ortada ciddi şekilde bariz bir fark var. Bakın soldaki sağdaki yine görüyorsunuz. Soldaki normali, sağdaki gigapixel'in kullanılmış hali. Bu ne işe yarar? Bu olabildiğince sizin çok düşük kaliteli videoları bile yüksek kaliteli hale çevirip kullanabilmenize yarar. Tabii ki bunu şu anki sistemlerinize, yani çok iyi canavar bir sisteminiz yoksa eğer, bilgisayarınıza akşamdan bunu çevireceksiniz, yatacaksınız, sabah kalktığınızda hazır olacak. Ancak öyle. Başka türlü zaten bunu hani şu anki bizim normal Düzeydeki bilgisayarlarla hızlı bir şekilde yapmamızın imkanı yok. Bir yandan da video dönecek burada. Yani bu ne için? Mesela geçmişten en kötü ihtimalini söylüyorum size. Geçmişten bir videomuz vardır. Ya düğün videomuz vardır mesela. Düğün videomuz çok kalitesizdir. Onu kaliteli hale getirmek istiyorsanız kullanırsınız. Tabii ki bu en absürt örneklemeydi. Bu firma zaten bu konularda mükemmel. Yani çok iyi yapıyorlar işlerini. Tabii ki yapay zeka üzerine kaliteli işler çıkaran çok fazla firma yok. Ama zaten fotoğraf için yapmışlardı. Özellikle görseller için %400, %600'e büyütme yapmışlardı. Video için böyle bir şey yoktu. Üzerinde çalışıyorlardı ve şu an çıktı. Gördüğünüz gibi üstte ben adresini de vereceğim size tabii ki. Girip buradan Windows bilgisayarınız veya Mac bilgisayarınız varsa iki sistem içinde indirebilirsiniz, kullanabilirsiniz. 30 gün bir deneme sürümü var. 30 gün sonra bunu kullanmak istiyorsanız tabii ki 200 dolar bir ücreti var ama gerçek anlamda bu işi profesyonel olarak yapıyorsanız değecektir. İndirmeye başladığınızda 1.8 GB bir ebatı var. İndirdikten sonra bir videoyu yüksek kaliteli hale çevirmek istiyorsanız sağ tık yapıp gigapixel üzerinden şuradan istediğinizi seçmeniz yeterli. Hemen işleme başlıyor. Olduğu yerde yeni versiyonunu, büyütülmüş versiyonunu olduğu yere koyuyor. Düşük kaliteli çevrilecek bir videonuz varsa tabii ki bunu kurabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Çok rahat, gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Topaz'ın bütün serisini tavsiye ederim. Online olarak, ücretsiz olarak bu işi yapan bazı siteler var. Mesela fotoğraf kalitesini yükseltmek istiyorsanız Let's Enhance diye bir web sitemiz var. Bu site üzerinden fotoğraf kalitesini yükseltebilirsiniz. Siteye girdiğinizde zaten şuraya yukarı fotoğrafınızı sürükleyip bırakmanız veya buraya tıklayarak fotoğrafınızı seçmeniz yeterli. Abdullah Harun diye bir beyefendi Let's Enhance sitesini önermiş. Ben de baktım, gayet hani işe yarar olduğu için videoda bundan da bahsetmek istedim. Siz de yorumlarınızla elbette katkıda bulunabilirsiniz. Fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir video kalitesi yükseltme aracımız da var. Web sitesi üzerinden indirebilirsiniz. Ücretsiz olarak indirip 30 gün deneyebilirsiniz. 30 gün sonrasında da eğer çok hoşunuza giderse satın alabilirsiniz. Yeni videoda görüşmek üzere. Çok sık video yayınlayamıyorum. Evet, farkındayım. Elimden geleni yapıyorum ama. Umarım bu felaketler bir an önce biter. 2020 yılından bir an önce sağ salim bir şekilde çıkarız. Yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Tasarımcı dayı, tasarımcı dayı.